1518 yılında Strasbourg'da bir kadın evinden çıktı ve dans etmeye başladı. Ama bu sıradan bir dans değildi. O durmadan günlerce, haftalarca dans etti ve ona katılan yüzlerce kişi de duramadı. Bu tarihin en garip ve en korkutucu olaylarından biriydi. Dans salgını ya da tarihte daha çok bilinen adıyla dans vebası. Peki bu insanlar neden durmadan dans etti ve neden bazıları dans ederek öldü? Hikayemiz 1518 yılının sıcak bir yazında Frau Troffea adlı bir kadının Strasbourg'un dar sokaklarında tek başına dans etmesiyle başlıyor. Başlangıçta bu durum kimsenin dikkatini çekmedi. Ancak Troffea durmadan, yorulmadan saatlerce dans etmeye devam etti. Birinci gün bitti, ikinci gün başladı. Hala durmuyordu. Yüzü ifadesizdi, terden sırılsıklam olmuştu ama durmuyordu. Ve sonra bir hafta içinde onu gören 34 kişi daha onun bu tuhaf, kontrolsüz dansına katıldı. Sanki görünmez bir melodi onları çağırıyordu. Bu 34 kişi herhangi bir durma işareti göstermeden dans etmeye devam etti. Bu bir salgın gibiydi. Virüs gibi yayılıyordu. Bir hafta içinde sayıları yüzlerce kişiyi buldu. Bu artık bir dans değil. Durdurulamayan, yorucu ve ölümcül bir kolektif hareket haline gelmişti. Şimdi kendinizi o dönemki Strasbourg Belediye Meclisi üyesi olarak düşünün. Önünüzde çözülmesi gereken bir sorun var. Durmadan dans eden yüzlerce insan. Peki siz ne yapardınız? Onları durdurmaya mı çalışırdınız? Strasbourg yetkilileri bizim düşüneceğimizden çok daha tuhaf bir karar verdi. İnsanların dans etme isteğinin ortadan kaldırılması için onlara daha fazla dans etme imkanı sağlamayı düşündüler. Evet, doğru duydunuz. Daha fazla dans etme kararı alındı. Bu, dans etmekten yorgun düşerlerse en sonunda duracakları mantığına dayanıyordu. Bunun için onlara özel salonlar, pazar yerlerinde ahşap sahneler inşa ettiler. Hatta daha hızlı yorulmaları için davulcular ve üflemeli çalgılarla onlara eşlik ettiler. Ancak bu dahiyane fikir olayı durdurmak yerine tam tersine hızlandırdı. Olay bir festival gibi görülmeye başladı. Kasabaya çevre köylerden de insanlar gelmeye başladı. İnsanlar yorgunluktan ve kalp krizinden sokaklarda ölmeye başladılar. Günde 15 kişinin öldüğü tahmin ediliyordu. Peki o dönemde bu olaya nasıl bir açıklama getiriliyordu? Tarihçiler, tıp uzmanları ve teologlar bugün bile bu olayın tam nedenini tartışıyor. Sizce bu olay bir lanet miydi? Bir hastalık mıydı? Yoksa psikolojik bir durum muydu? O dönemin insanları bu durumu Kutsal Vitus'un laneti olarak adlandırıyordu.
O dönemdeki inanışa göre bir azize saygısızlık yapanların vücuduna bir lanet yerleşir ve onlar durmadan dans etmeye mahkum olurdu. Sonunda çaresizlikten Strasbourg yetkilileri dansçıları Aziz Vitus Tapınağı'na göndermeye karar verdi. Tapınakta kırmızı ayakkabılar giyerek ritüeller eşliğinde dualar okundu ve şaşırtıcı bir şekilde dans çılgınlığı yavaşça durdu. Modern tıp ise bu olayı farklı açıklıyor. İlk teori bu olayın bir kitlesel histeri, toplu psikoz vakası olması. O dönemde Strasbourg veba, kıtlık ve salgın hastalıklarla boğuşuyordu. Bu travmatik ve stresli ortam insanların kitlesel olarak kontrolsüz davranışlar sergilemesine yol açmış olabilirdi. İkinci ve en popüler teori ise ergot zehirlenmesi olarak bilinen bir durum. Ergot, çavdar mahsulünde yetişen bir mantarın ürettiği zehirli bir maddedir. Bu mantar halüsinasyonlara, spazmlara ve kontrolsüz hareketlere neden olabilir. O dönemde halkın temel besini çavdar olduğu için ergottan zehirlenmiş olmaları mantıklı bir teori olarak öne çıkıyor. Hatta günümüzdeki LSD'nin de ergottan türetildiği düşünülüyor. Peki sizce hangisi doğru? Lanet mi? Toplu histeri mi? Yoksa zehirlenme mi? Belki de bu sırrı çözmek için siz de bir araştırmaya başlarsınız. Kendi teorilerinizi bizimle lütfen paylaşın. Daha fazla gizemli tarih hikayesi için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.